Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Adayı Nuri Erden, Kapalı Çarşı esnafını ziyaret etti.
O günlere geldik. Pazar günü Paşa Beach Otel'de turuncu listede adayız Nuri Erden kardeşimle beraber. Hepinizi inşallah oy kullanmaya bekliyoruz. Oylarımız turuncuya. Değişim şart. Değişimin günü geldi. Hepinizin desteklerinizi bekliyoruz. Saygı ve selamlarımızı sunuyorum.
Şimdi şimdiye kadar sanki farklı böyle.
Hafta sonu artık seçimimiz. Kapatıyoruz oradayız. Tamam Necdet abicim benim. Tamam. Sağ ol.
Abi. Abi hayırlı işler. Sabah da görüşürüz.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Ahmet abi hayırlı işler Ahmet abi.
Usta nasılsın, iyi misin?
Çay ikram edeyim.
Hayır, Emel yengeyle beraber sizi alacak bugün.
Ahmet abi.
Tamam, görüşürüz.
Bana gerek yok.
Bayramı, sizlerin bayramı, sizlerin bayramı. Biz odamızın birinci sayfa açmak istiyoruz.
Evet.
Değişim için turuncu rengimiz.
Tamam. Çok güzel. Destekliyoruz sizi her zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şansınız bol olsun.
Kolay gelsin.